Yeni bir dil öğrenmeye başlarken o dilin yapısını öğrenmek, o dilde hangi kelimeleri hangi sırayla nereye koyacağız, tam olarak bu iş nasıl işliyor, bunun bilgisine sahip olmak aslında en temel ve önemli şeylerden biri. Ve Türkçenin yapısı hem İngilizceden hem de Hollandaca'dan çok çok farklı. Bugün bu derste size bunlardan bahsedeceğim. Şimdi üç tane fiilimiz var. Şimdi cümle yapısına bakalım. Öncelikle bizim iki tür cümlemiz var. Birincisi fiil cümlesi, ikincisi isim cümlesi. Fiil cümlesi, daha doğrusu fiil ne demek? Fiil eylem demek. Yani gitmek, koşmak, yürümek, içinde bir aksiyon barındıran, içinde bir hareket barındıran şey fiil demek. Eğer bir durumdan bahsediyorsak, bir şeyi tanımlıyorsak biz bunları da isim cümlesi olarak adlandırıyoruz. Bakın burada Ali okula gidiyor dediğimde gitmek evet bir hareket. Ali mutlu dediğimde ise herhangi bir hareket yok. Ben bir durumdan bahsediyorum. Ve bu iki cümle yapısı arasında da bazı farklar var. Şimdi bunu üç tane fiil üzerinden görelim. Türkçe fiilimiz gitmek, Hollandaca fiilimiz gaan. G harfi gırtlaktan okunuyor. Hatırlarsanız bir önceki videodan. İngilizce için ise go, to go, gitmek fiilini aldım. Burada dikkat etmem gereken şey şu. Ali okula gidiyor dediğimde gitmek, iyor eki geldi ve bunun şu anda olduğunu anlayabiliyorum. Böyle bir değişiklik oldu benim fiilimde. Aynı şekilde İngilizce'de ve Hollandaca'da da fiil üzerinde değişiklikler oluyor. Farklı olan şey ne? Yönelme hali, okula, eve. Biz böyle şeyleri genelde isme bir ek koyarak aslında anlatıyoruz. Ama bu Hollandaca ve İngilizce'de böyle ekstra kelimelerle oluyor. İngilizce'de to, Hollandaca'da örneğin naar şeklinde söylüyoruz. İsim cümlelerine bakalım. İsim cümlesinde biz Ali mutlu deyip geçiyoruz. Ekstra bir kelimemiz yok. Ama İngilizce'de ve Hollandaca'da yardımcı fiil dediğimiz böyle küçük kelimelere ihtiyacımız var isim cümlelerini kurmak için. Bunu da nasıl ifade ediyoruz? Örneğin Jan is blij. Jan mutlu. He is happy. O mutlu gibi ifade ediyoruz. Yani burada böyle ekstra bir kelime girmiş oluyor. Türkçedeki en büyük farklardan biri bu.
İkinci en büyük farka gelelim. Bu E, N ya da Hollandaca'daki een, de, het. Bunlar artikel olarak isimlendiriliyor. Peki bunlar ne işe yarıyor? Şimdi örnekler üzerinden bakalım. Aslında şöyle, ben Ali bir kitap okuyor dediğimde Ali herhangi bir kitap okuyor. Hangi kitap olduğu belli değil, belirsiz bir şeyden bahsediyorum. Türkçe'de Ali'nin belli bir kitap okuduğunu belirtmek istiyorsam diyorum ki Ali kitabı okuyor. Yine bunu bir ekle yapıyorum. Peki rastgele bir şeyse, yani herhangi bir kitaptan bahsediyorsam Hollandaca'da diyorum ki een boek, herhangi bir kitap. İngilizce'de diyorum ki a book. Yine aynı şekilde eğer belirli bir kitaptan bahsetmek istiyorsam Hollandaca'da bunu het ya da de kullanarak yapıyorum kelimenin başında. İngilizce'de ise bunu the ile ifade ediyoruz. Peki neye göre the ya da het oluyor bu kelimenin başında? Bu tamamen, yani neredeyse tamamen ezberlenecek bir şey. Bazı genel geçer kurallar var ama çoğunlukla kelimeleri öğrenirken başında hangi artikelin kullanıldığını öğrenmek de iyi bir fikir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.